25. testimizin 3. sorusu karşımızda gençler. Bu bir ortak nokta sorusu. Bu iki parçayla ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor. Ben böyle ortak özellik bulmayla ilgili sorularda da önce şıkları okuma taraftarıyım. Sizi bilemem. Ben hemen şıkları hızlıca bir okurum. Paragrafları ona göre okumaya çalışırım. Belki kafamda bir şey kalır, bir şey hatırlatır bana okurken diye. A şıkkını okuyorum. Doğumdan ölüme kadar tüm genel bilgiler mevcuttur. Tamam. Dünya edebiyatına her iki sanatçı da önemli eserler kazandırmıştır. Her iki sanatçı da kendi ülkelerinde ciddi bir üne sahiptir. Alman ve Türk asıllı sanatçıların biyografilerinden birer parça verilmiştir. Her iki sanatçının uğraştığı meslekler hakkında bilgi verilmiştir. Bakalım hangisi olacak? Yaşar Kemal 1923'te Osmaniye'nin Hemite köyünde doğdu. Komşu Burhanlı köyünde başladığı ilk öğrenimini Kadirli'de tamamladı. Adana'da ortaokula devam ederken bir yandan da çırçır fabrikalarında çalıştı. Ortaokulu son sınıf öğrencisiyken terk ettikten sonra ırgat katipliği, ırgatbaşılık, öğretmen vekilliği, kütüphane memurluğu yaptı. Şimdi doğumdan ölüme kadar tüm genel bilgileri mevcutsa eğer Yaşar Kemal'in ne zaman öldüğü nerede yazıyor? Yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. O zaman bir kere bu söylenemez. Genel bilgilerin hepsi var diyemem. Diğerine bakmama şu anda gerek yok. Çünkü eğer ortak nokta olacaksa, ikisiyle de ilgili olacaksa bunda da bulunması gerekiyor değil mi? Peki dünya edebiyatına kazandırdığı bir şeyden bahsetti mi burada? Ben görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Bunu da bulamadım. Her iki sanatçının da kendi ülkelerinde ciddi bir üne sahip olduğu ile ilgili bir şey söylemişti bize. Yaşar Kemal'in bizim ülkemizde nasıl bir üne sahip olduğu burada yazıyor mu? Hayır, ben bunu da bulamadım. Alman ve Türk asıllı sanatçıların biyografilerinden birer parça verilmiştir demişti ya. Bu bir biyografi parçası mı? Evet. Bakın bu da Alman yazar Goethe'den bahsedecek. Bakacağız şimdi o öyle mi? Ama sonuçta bu birinci metinde var. Her iki sanatçının uğraştığı meslekler hakkında bilgi verilmiştir. Şimdi bunun uğraştığı meslekler de var. Şimdi ben şu üçünü attım. İkisi için ikinci metne bakacağım. Alman yazar Goethe 28 Ağustos 1749 tarihinde Frankfurt'ta doğmuştur. Goethe'nin babası Johann Caspar Goethe saray meclisinde bir kurul üyesidir. Annesi ise Frankfurt soylularındandır. Şimdi bu da bir biyografi parçası değil mi? Sanki cevap Denizli gibi görünüyor değil mi? Bunu anlamanın yolu ne? Bakalım Goethe'nin meslekleriyle ilgili de bir şey söylemiş mi? Goethe 29 Ağustos 1749 tarihinde Protestan kaidelere uygun olarak vaftiz edilir ve bir yıl sonra da kız kardeşi Cornelia dünyayı gözlerini açar. Peki ne iş yapmış bizim Alman yazarımız bilmiyoruz. O zaman demek ki ortak nokta bu da değil. Cevabımız Denizli.